Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere e-ticarette neden başarılı olamıyoruz ve genel hayatta neden başarılı olamıyoruz, bunları konuşmak istiyorum. Yanında da Yalçın abi var. Biliyorsunuz kendisi Seller Sprite'ın yurt dışı temsilcisi, Amazon yapıyor, e-ticaret yapıyor. Bunun yanında Çin'de ikamet ediyor. Yani kendisinin de tabii ki bir hikayesi vardır. Hem bunu dinleyeceğiz hem de ondan şunu öğrenmek istiyorum. Sence insanlar neden başarılı olamıyor? Sadece Türkler değil yani genel olarak. Şimdi size şunu da söyleyeyim videoya geçmeden önce. Çin bir buçuk milyar nüfuslu arkadaşlar ve biz Türkiye'de yaşadığımız zaman şunu sanıyoruz. Sanki bütün Çinliler e-ticaret teknolojiyle uğraşıyor gibi geliyor ama buraya geldiğin zaman görüyorsun yani yüz kişiye sorduğun zaman büyük bir çoğunluğu e-ticaretle ilgili hiçbir şey bilmiyor ve gerçekten bilmiyor. Onlarda da bir başarısızlık var tabii ki. Yani bu tabii herkes başarılı olamaz ama neden insanlar başarılı olamıyor? Çünkü herkesin kafa yapısı bir olursa hayat saçma bir şekilde giderdi ama başarılı olanlar neyi doğru yapıyor, neyi eksik yapmıyor, tam olarak kafa yapıları nasıl?
Doğru doğru.
Bunu öğrenmek istiyorum ve tabii benim bir düşüncem var. Zaten bununla ilgili benim bir videom var abi. YouTube'da biraz altlarda kaldı. Orada düşüncelerimi biraz aktardım. Ama işte bu videoda en çok senin düşüncelerini almak istiyorum ve soruyorum abi, insanlar neden e-ticarette veya ticarette başarısız oluyor ve genel hayatta nasıl başarılı olabilirler? Tam olarak neyi değiştirmeleri gerekiyor sence?
Teşekkür abi, sağ ol. Ee, şimdi arkadaşlar benim anlatmak istediğim, benim tecrübeler, yaşadığım, evet arkadaşlarımdan gördüğüm, çalıştığım insanlardan gördüğüm, Çin'de gördüğüm veya başka yerde gördüğüm şeyler.
Herkesin tecrübesi var.
Bence abi başarılı olmanın birinci en önemli konusundan biri de biraz kafa yapısı ona uygun olması lazım.
Evet.
Yani kesinlikle sizin oraya doğru hesap yapmanız, doğru düşünmeniz, pozitif olmanız vesaire vesaire böyle şeyler gerekiyor ki sonuçta siz onu bulasınız. Bunu da yani böyle göyden enerji geldi falan anlamında söylemiyorum abi. Bunun bir yere bağla, bağlayabilirim şu an. Muhtemelen de bağlayacağım neden olduğunu. Aslında abi e-ticareti de hayattan ayrı düşünmek olmaz yani. Şimdi arkadaşlar eskiden diyelim ki bir yerde çalışıyordunuz.
Evet.
Saat beşte işten çıkıp eve gidiyordunuz. İş kalıyordu orada. Sonra yarın bir de geliyordunuz. Saat dokuzdan devam ediyordu. Ama maalesef ki şimdi Çin'de öyle değil yani. Çin'de insanlar eve gelince de çalışıyorlar. Amerika'da da öyle. Eve geliyorlar insanlar, çalışıyorlar. Yine sabah uyuyorlar, kalkınca yine çalışıyorlar. Muhtemelen Türkiye'de zaten da biraz sonra böyle olacak. Ticaret, e-ticaret yapanlar, ticaret yapanlar öyledir abi zaten de. Ama insanlar da böyle olacak. Çünkü hayat onu gerektiriyor abi. Şey, şöyle bir şey yok ya, ne bileyim iş yaptım, para kazandım, keyif edeyim yok yani. Her zaman onun başında olman gerekiyor. Şimdi işin detayına geçsek abi. Neden başarısız oluyorlar? Abi benim fikrimce
Ben sana bir tane söyleyeyim mi abi? Birincisi garantici olmaları. Garanti iş. Bana öyle bir ürün ver ki satayım mesela. Hani hayatı geçtim. Mesela bu da çok büyük şey. Herkes yani bu aslında garanti dediğim şey risk almak istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Garantici bu. Geliyor, ne kadar kazanırım, nasıl kazanırım? Onun videosunu çektik arkadaşlar. Bir önceki video zaten. Garanti oynuyor. İkincisi Bence şunu çok net görebiliyorum ben. Başarılı olanlar alfa kişilik abi. Yani lider özellikleri bulunan kişilik. Başarısız olanlar beta kişilik. Onaylanma ihtiyacı duyanlar. Ben şunu görüyorum. Mesela ben bir video düzenletiyorum bir arkadaşıma ki genelde kendim düzenliyorum. Bazen yoğun olduğum zaman atıyorum. Ya belli değil mi yani video ama ama onaylanma ihtiyacı duyuyor ve ben orada görüyorum aslında kendisi tek başına bir şey yapmaya korkuyor. Bu çok fazla insanda var onaylanma ihtiyacı. Bir şey yapıyor, herkese danışıyor da herkes şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle yaptım nasıl olur? Öyle olmaması gerekiyor. Yani bir risk, o da bir risktir. Onaylanma ihtiyacı duymamak da bir risktir. Sen evet ben bir şey yaptım ve devam ediyorum demek.
Evet abi, ben de aşağı yukarı iç yere bu risk alma şeyini koyardım yani ki. Arkadaşlar zaten gençsinizse yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş yaşınız varsa ya hayatı kaybedeceğin çok da fazla bir şey yok yani ki. Ya ne kaybedebilirsin ki? Git bir yere, yurt dışına git abi. Böyle mesela bunu ben şeyden söylemiyorum. Mesela ben de Azerbaycan'daydım, oturuyordum. Beni işe almıyorlardı. Diyorlardı ki yok ya senin ne bileyim torpil yok, akraban yok falan yok. İş bulduğumuz işte ne bileyim üç yüz dolarlık, beş yüz dolarlık işte. Orada ben ne yaptım? Explore dediğimiz araştırma, yani ne yapabilirim, nereye gidebilirim, nasıl yapabilirim? Çin'i buldum abi, ben Çin'e gidebilirim. Çin'i bulduktan sonra da şeyi buldum yani ki böyle Amazon yapabilirim. Ondan sonra devam ettik, her şey gitti bu şekilde. Böyle sizin de risk alma şeyiniz olması gerekiyor. Ya ben risk almanız gerekiyor. Arkadaşlar hayatta risk almazsan zaten bir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazsın. Yani maksimum bir işe girip orada ömür boyu çalışırsın abi. Muhtemelen de ne bileyim asgari ücretle falan da çalışırsın. Hayat biter.
Evet.
Risk almazsa ben burada yaşamazdım. Risk almazsa Yusuf abi buraya gelmezdi abi. E, risk almazsak Amazon yapmazdık, ürün girmezdik. Başarılı olmazdık, başarısız da olmazdık ama risk, ben de hiç yere risk almayı koyarım abi.
Aynen, mesela bir de şey var hani ya sen gençsin gidersin. Mesela diyorum ki işte ne yapıyorsun Çin'de? İşte Çin'deyim diyorum, işte tedarikçilerle görüşüyoruz vesaire. İşte şey oluyor aslında bu network oluyor, face to face oluyor ve Çin ticarette çok önemli bir yerde. Dünya buraya geliyor vesaire ve Çin gelişmekte olan bir ülke. Burada bulunmak istiyorum, hani gelişmekte olan bir ülkede bulunmak istiyorum. Gençsin yaparsın gidersin tabii. Mesela cevap da böyle oluyor, anlatabiliyor muyum? Gençsin yaparsın. E abi işte gençsin yaparsın da değil. Zaten gelmek istediğim için geldim ve ben onaylanma ihtiyacı duymadım mesela. Gidip aileme ya ben şöyle yapsam nasıl olur ya da bütün arkadaşlarıma gitsem mi gitmesem mi acaba mı deseydim gelmezdim. Sen de mesela yapsaydın demez. Neydi? Bu riskli, ben gideceğim. E gideceğim dedikten sonra bu riski almak gerekiyor.
Evet.
Bence bu yüzden insanlar biraz da başarısız oluyor abi. Onaylanma ihtiyacı bence çok kötü bir şey. Bunu çok kişi fark etmemiştir bence ama ben bunu uzun zamandır farkındayım. Birkaç yıl oldu. Özellikle e-ticaret yaptıktan ve danışmanlığa girdikten sonra insanlarla çok fazla görüşme şeyi olduktan sonra insanlar çok onaylanma ihtiyacı duyuyor. Mesela videoda yaptırdığım zaman yine çalışan birisi mesela onaylanma ihtiyacı. Ya bir saniyelik yerde yani çok belli, anlatamıyorum ya da çok önemli bir şey değil ki ben de öyle bir insan değilim, hani bu niye böyle? Mutlaka hani sırf onaylanmak için onaylatıyor kendini. Bizim bir öğretmenimiz vardı. Bir tane arkadaşım abi böyle konuşurdu. Ona çok güzel bir laf söylemiş, hiç unutmuyorum. Diyordu ki konuşmak için konuşuyorsun. <laughs> Yani <laughs> konuşmak için konuşuyorsun. O da hani sırf onaylanmak için kendini onaylatan insanlar birazcık şey oluyor abi, işte sıkıntıya düşüyor.
Bir diğer şeye de değineyim, sonra topu sana atayım. Bence insanların gelişmekte ve okul okuma, işte askere gitme belli bir kabuğun içinde bulunduğu zaman, tamam abi, mesela insana ne oluyor? Okula git gel. Birisi sana git ve gel diyor. Ya da işe giriyorsun, patron ki bu saatte gireceksin, bu saatte çıkacaksın. Üniversite sınavına gireceksin, böyle olacak. Dersin şu saatte başlıyor, şu saatte bitiyor. Hani hep birilerinin sana bir şey söylediğinden dolayı sen ticarete girdiğin zaman kendin ne yapacağını bilmiyorsun. Çünkü bir, bir onaylanma ihtiyacı duyuyorsun. Birisi sana desin ki ya sabah sekizde kalk, iki saat ürün ara ya da şunu yap. E sen kendi işine başladığın zaman başkasının işine verdiğin gibi değeri veremediğin için de başarısız oluyorsun. Ben onu çok görüyorum abi. Adam işi bırakıyor, başka bir işe başlıyor. Kendi işine başlıyor. Başkasının işinde günde on iki saat çalışıyor. Kendi işine günde iki üç saat veremiyor. Çünkü ne yapacağını o da bilmiyor, kestiremiyor yani.
Abi doğru. Bu özellikle e-ticarette bunu yapıyorlar insanlar.
Evet.
Ne arkadaşlar? Mesela işte çalışıyorsunuzsa, muhtemelen İstanbul'da, Ankara'da ya- yaşıyorsunuzsa abi bir buçuk saat, bir saat önceden işte e, işe gitmek için evden çıkıyorsunuz. Gidiyorsunuz oraya, orada ne bileyim patron bir şey dedi. Evet efendim, evet efendim, evet bunu yapmak gerekiyor. Böyle bir itaat ediyor yani insanlar. Saat altıya, yediye, Çin'de oluyor ki abi sekiz dokuzda çıkıyor herkes ofisten yani. Çünkü günde en az on iki on üç saat çalışıyorlar. Türkiye'de de böyle şeyler çok fazla var. Bir on iki saat orada geçiriyorsunuz. Sonra geliyorsun eve yorulmuş şekilde, evde de yani bir şeyler yapıyorsunuz. Az önce konuştuğumuz şeye bağlayarak abi. Bir şeyler yapıyorsunuz. Ya günün en azı on iki on üç saatini işe veriyorsunuz. Ama bir de düşünün, bunu ben çok fazla gördüm. Bazen kendimde de oluyor. Ee, yakın çevremde de çok fazla oluyor. Ya kendimiz kendimize çalışıyoruz. Ya düşün ki saat kaçta, kaçta ve saat yedide sekizde uykudan kalktın. Gittin böyle böyle baktın ya işe gider ki açtım laptopu, hadi bakalım ürün aratalım. Ürüne bakalım yeni ne ürün var. Ürünün karlılığı iyi mi? Ve bunu consistently, devamlı devamlı akşama kadar yaptın, uyudun, işe gider ki yine sabah erkenden saat yedide sekizde kalktın abi. Bir de aynı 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 dur. Kaç gün arda arda ya. Mesela kimse çalışıyordur burada bu kursu alan arkadaşlardan, videoyu izleyenlerden. Diyelim otuz yaşı var. Abimiz ablamız on yıldır çalışıyor. on yıldır aynı yere gidip her gün gidiyor abi. Her gün gidiyor. Ama bunu e-ticareti yapınca kendi başımıza kalınca biraz boşluğa düşüyoruz.
Evet.
Yani ya, ya bir çalışırım, yaparım, daha sonra bakarım. Ya aslında bu bizim kendimizin paramız. Kendimiz kendimiz için çalışıyoruz.
Tabii ki de.
Aslında bu olması gereken bunun tam tersi. Yani daha motivasyonlu, daha aşklı, şevkli, anında yapmak, uykudan kalkmak. Arkadaşlar bu paranı kendimiz için kazanıyor. Başkası için kazanmıyoruz ki. Yani şeye düşmemek, gaflet mi diyorlar Türkçe'de?
<laughs> Olabilir abi.
Gaflete düşmemek, ne bileyim ülfete düşmemek, eski Türk sözlerini hatırlayalım. Böyle enerji, enerjetik olmak arkadaşlar. Hareket enerjetik olmak ki her gün kalktım, bak bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, yeni ürün bulacağım. Bunu yaptım, bunu yaptım, bunu Sabah yine aynısını yapıp ya bir patrona neden patrona yapasınız da kendinize yapmayasınız? Çok basit.
Evet abi. Çok çok doğru söyledin. Şimdi benim biraz konuşmalarım genel olarak analizdir. Yani ben insanlara bakarım ve çok güzel bir söz var. Der ki bu hayatta her şeyi tecrübe edemezsin. Başkalarının tecrübelerinden de ders çıkarman gerekir.
Evet, evet.
Çok mantıklı.
Evet abi.
O yüzden de ben mesela insanlara çok bakarım. Neden şunu yapıyor? Neden bunu yapıyor? Benim gördüğüm en büyük başarısızlıklardan, yani nedenlerinden bir tanesi de geç kalmışlık hissi. Bu herkeste var abi, bak geç kalmışlık hissi. Tamam bak adam gitmiş kırk yaşına kadar, örnek veriyorum, öyle orada çalışmış, burada çalışmış ama kendini böyle geliştirebilecek bir iş yapmamış. Yani kırk yaşına kadar geç kalmışlık hissin yoktu da şu an kendi işine başlayınca mı başladı? Mesela örnek veriyorum, kişi otuz yaşında, otuz yaşına kadar bir işlerde çalışmış. Sonra e-ticarete başlıyor. E-ticarete başladığı zaman da geç kalınmışlık hissine bürünüyor. Ya işte geç kaldım, e, bitti mi? Zor artık, hemen yapmam lazım. Hocam üç ayda zengin olur muyum? Hocam bir yıl sonra o yüz bin dolar kazanır mıyım? Abi bir sakin ol hani. İşte bu geç kalmışlık hissi hemen yapayım derken kendini çok fazla sıkıyor, çok fazla bunaltıyor derken pes ediyor, yapamayacağım diyor. Ama halbuki bir şey yapmadın sen daha.
Doğru, doğru, doğru.
Yıllarca orada burada takıldın, orada burada çalıştın. Bir şey demiyorum tabii ki de, hani hayatını idame ettirdin ama geri gelip kendin için çalışmaya başladığın zaman da mesela bu geç kalmışlık hissiyle hemen yapayım. Hocam iki ay sonra şu olur mu? Ben şöyle yapar mıyım? Bir sakin. Yani o ge- geç kalmadın. Senden sonra da yeni bir nesil geliyor. Daha sıfırdan başlayan binlerce insan olacak, milyonlarca insan olacak. Sen şu an başladıysan senin zamanın şu andır. Geç kalmadın. Bekle. İşte o geç kalmışlık hissi insanı bitiriyor abi.
Yani ona takılmamak lazımdır. O bir şey var. Every entrepreneur diyor. Her girişimcinin o düşündüğü bir şeydi o. Ben biraz geç kaldım. Düşünebilirsiniz tabii ki ama bunu kafaya takmamak lazım yani.
Aynen.
Sorular, sorunları kafaya takmamak lazım. Abi de yani bu inanın arkadaşlar, private label'da bir üründe başarılı olursanız, sonuna getirip çıkarıp ürünü satıp çok iyi karlar elde ederseniz hayatta inanın yüzde seksen doksan tarafta başarılı olabilirsiniz. Çünkü burada işleri yaparken siz ürün Çin'le konuşuyorsunuz, Çin'i öğreniyorsunuz, çözüyorsunuz, ürünü çözüyorsunuz, ürünün materyali, kalitesi, ya Yusuf abinin ürünü <laughs> var, ürünün
Kaç fabrikadan bir araya getirdik o ürünü?
beş altı fabrikadan bir araya getiriyorsun. Bir de materyali ne? Materyalin içinde kaç, yüzde kaçı bambuk, yüzde kaçı polyester, böyle böyle şeylerin içine giriyoruz. Normal zamanlarda görmeyeceğim şeyler.
Evet.
Ya bunu bittikten sonra lojistike gidiyorsun. Çin'den ürün nasıl gönderilir, Amerika'ya nasıl gönderilir, kaç güne varır, navlunlar nasıl olur, böyle zırt pırt nasıl olur. Ondan sonra geçiyorsun abi şey resim, resim çekme, resmin üstünde bir santimetreni böyle günlerle oynuyoruz abi. Bu aşağı kaldır, yukarı çek, böyle çek, böyle çek, böyle olmadı.
<laughs>
Ya herkese kestin lansman kısmı, lansmanda aynı şekilde reklam kısmı, reklamı tam öğreniyorsun ya bu reklam nasıl yapayım, böyle mi yapayım, video yukarıdan mı çıksın, keyword böyle mi çıksın? Ya böyle böyle sorunlar çıkıyor. Siz de o sorunları çöze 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 hayatta gelişiyorsunuz. Daha başarılı olmaya yaklaşıyorsunuz.
Ve burada en önemli kısım arkadaşlar motivasyonu kaybetmemek, pozitif olmak her zaman. Bir sorun olunca da ona takılmamak yani. Sorunlar, biz zaten bu işi yapıyoruz. Yapmamızın sebebi biz o biz baştan diyoruz ki evet bir böyle sorunlar olacak. Biz onu çözeceğiz. Zaten o sorunları çözdükten sonra siz para kazanmaya başlıyoruz. Eğer siz düşünüyorsunuz ki ya burada hiçbir sorun olmayacak, satacağız hele süper hiçbir sorunsuz falan, öyle bir dünya yok yani.
<laughs> Öyle bir dünya yok abi.
O zaman herkes satardı. Yani siz o sorunları çözerek kendinizi ispatlıyorsunuz ki evet ben bir üst level'a geçtim.
Abi çok güzel. Mesela sorun çözebildiğin kadar başarılısın aslında.
Tabii abi hayat o yani. Mesela ben neden buradayım?
Çok doğru.
Böyle biraz kötü çıkmasın. Biz neden buradayız abi? Yani Türkiye'den Çin'e gelme sorununu çözmüşüz yani. O yüzden buradayız yani.
İşte bu da bir sorun çözme, evet.
Evet bu sorunu.
Ben de öyle. Mesela bana çok kişi yazıyor. Abi nasıl gittin? Nasıl gittin? Ben nasıl gelirim?
Aynen ya, bu şey değil ya böyle çok bazı sorunlar da bazı yok çok sorunlar. Parayla değil abi, paranı verdim çözeceğim de değil yani.
<laughs> Evet.
Her şeyi de o şekilde çözemiyorsunuz yani. O araştırmak, araştırmak, buraya bakmak, oraya bakmak, oraya. Ha bazen işte kötü gelebilir. O zaman da sorun yok. Oturun bir gün, iki gün, bir hafta abi. Dinlenin, hiçbir şeye bakmayın. Amazon'u da kapatın, bakmayın yani. Gidin başka yüzün, ne bileyim kitap okuyun.
Aynen.
Çevreni değişin, başka bir şey yapın.
Abi bak o kadar güzel yerlere değiniyorsun ki niye biliyor musun? Ben yıllar önce, kaç yıl oldu bilmiyorum. Belki dokuz on yıl önce. Ben klavyede şey yapmaya çalışıyordum. on parmak F klavye yazmaya çalışıyordum. on parmak işte yazmaya, hızlı yazmaya çalışıyordum abi. Bir ay falan çalıştım böyle ama bir türlü istediğim hıza ulaşamıyorum. Evet var, parmağım biliyor kelimelerde ama parmağım gitmiyor abi, tamam mı? Ben ne yaptım? İki hafta ara verdim. Hiç klavyeye dokunmadım abi. Bilgisayara oturmadım iki hafta. İki hafta sonra döndüğüm zaman bıraktığım halden daha iyiydim. Daha hızlı yazıyordum bu arada. Sindirmişim herhalde. <laughs>
Doğru abi, ba- bazen o bir adım arkaya çekilip bakmak, kenardan bakmak, ya sağdan bakmak, soldan bakmak, bir arkadaşa sormak.
Evet.
Mesela benim sorunlarım olarken bazı arkadaşlarım var yani. Farklı farklı şekilde gidip onlara soruyorum. Ya benim görmediğim şeyi mi görüyorsun? Nasıl çözebiliriz bunu?
Evet.
Senin düşüncen nedir? Ya böyle olması çok iyi yani.
Akıl akıldan üstündür abi ya.
Tabii, tabii abi yani.
Şimdi çok da uzatmayayım istersen abi. <coughs> Bence güzel bir video oldu. Umarım arkadaşlar size de faydası olmuştur. Şimdi burası karanlık oldu. Kamerada nasıl çıkıyoruz bilmiyoruz. Belki de çok kötü görünüyoruz, onu bilmediğim için. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı abi? Hayat ve ticaretle ve insanlarla ilgili de olabilir. Bittiyse de bitmiştir.
Abi hızlı olun yani.
Aynen.
Analiz yapın. Böyle kafadan sallamayın hiçbir şeyi.
<laughs> Doğru.
Ee, böyle ne bileyim böyle olacak öyle olacak değil. Analiz yapın abi. Onu söylerim. Ama hızlı olun. Biliyorsunuz mesela buradan ben eve hızım yüz olursa iki saate giderim abi. Ama yüz elli olursa kaç yapar?
Hiç uzatmayalım. yüz olursa iki saate gidiyorsan, iki yüz olursa bir saate gidersin.
iki yüz olursa arkadaş, iki yüz olursa bir saate giderim yani.
<laughs>
İşte bu kadar yani. Böyle, böyle hızlı dediğimde hızlı karar vermeyi öğrenin. Ama bu şey değil, sallamasyon değil yani. Bunu attım bunu attım değil. Analiz yaparak. Hızlı olunca bir şeyin olmadığını da anında görüyorsunuz. Ya bu çalışmıyor, gidin başka yol deneyin. Oturup beklemiyorsunuz. Ya belki Bir ürün bulacağım. Belki ne bileyim Christmas'tan sonra bir ürün çıkacak, onu bulacağım.
Aynen.
Belki böyle yok. Hızlı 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 deneyin. Bunu deneyin, onu deneyin, onu deneyin. Olmadı. Başka bir şey yolla deneyin. Yani bunu hızlı yaparsanız zamandan ve paradan tasarruf etmiş olursunuz abi.
Tasarruf etmiş oluruz.
Böyle yani ki herkesi de Shenzhen'e bekleriz abi burada video çekmeye.
<laughs> İnşallah abi. Çok teşekkür ediyorum. Bence abi çok sıcak bir video oldu. Ben videonun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Görüntü kalitesi benim için hiç önemli değil. Önemli olan içeriğiydi ve gerçekten çok güzel konuştun. Çok teşekkür ediyorum.
Abi pardon, sonda, sonda abi bunu da ekleyeyim arkadaşlar.
Estağfurullah.
Bu bence e-commerce'te en önemli kısmı. E-commerce'te en önemli kısmı abi. Siz e-commerce yapıyor, Amazon yapıyorsunuz. Amazon kim iyi yapıyor? Çinliler iyi yapıyor genelde.
Çok iyi yapıyor.
Değil mi, değil mi abi? Bir Çinli kimi düşünün abi. Yani siz o Türkiye ortamında oturup her gün haberlere bakıp, her gün siyaset konuşup, her gün ekonomi konuşup <laughs> böyle arkadaşlarınızla, akrabayla siz ona maruz kalıyorsunuz. Otoma istemeseniz bile arkadaş, aile ortamı, ne bileyim televizyon, otobüste, arabada, bir şeyde, bir şeyde, bir şeyde. Ona maruz kal. O öyle şeyler olunca sizin bu demotive ediyor, başarısız olmanıza sürüklüyor. Ama düşünün ki bir tane Çinli kimi düşünün. Etrafımızda on tane Amazon satıcısı var. Herkes bir şey konuşuyor. Ya bunu böyle satabiliriz, bu ürünü böyle girebiliriz.
Ki o buluşmalar oluyor Shenzhen'de.
Abi Shenzhen'de her gün gidebilirsin ona.
Aynen.
Her gün gidebilirsin o toplantı.
Amazon buluşmaları oluyor arkadaşlar.
Bir Çinli kimi düşünün arkadaşlar. Yani private label yapıyorsunuz, Amazon yapıyorsunuz, e-commerce yapıyorsunuz. Çalışın bir Çinli kimin düşünün. Nasıl düşünüyor? Çinlilerin bakış açısı ne? Nasıl ürün buluyorlar? Nasıl ürün gönderiyorlar? Yaklaşımları ne? Neden başarılı oluyorlar? Zaten siz onlar kimi kendiniz ona benzerseniz siz de başarılı olabilirsiniz. Bu kadar yani.
Evet abi. Ya biliyorsun şimdi arkadaşlar Çin'de olduğum için bir private label eğitimi çıkardım ben. En sonunda da kapatacaktım ama madem söyledin değineyim. Bir private label eğitimi çıkardım ama mesela dediğin gibi Çinli gibi düşünmek ya. Mesela ben private label eğitimin ismini de Çin'den private label koydum. Çünkü Çinli gibi düşünme yapısına sahip olabilsinler diye.
Evet abi, yani bir Çinli kimi düşünün. O zaman daha kolay olacak. Amazon daha kolay olacak. Sorunları daha hızlı çözüp daha hızlı ürün çıkarabileceksiniz. Bu kadar yani. Çok da işin böyle roket boyutunda falan çözümü yok yani ki hakikaten.
Evet. <laughs> Gerek yok abi. Ya başlamak lazım. Şimdi adam bir yıl düşünmüş. Ben o, öyle insanlar da var. Sonra kapatalım abi. Diyor ki ya ben bir yıldır e-ticareti düşünüyorum. Halbuki bir yıl önce başlasa şu an bir yıl öndeydi. Şu an geliyor iki ayda mesela örnek veriyorum Ocak'ta başlıyor. Bir yıldır düşünüyor. Ocak'ta başlayıp Şubat'a kadar Amazon'da zengin olmak istiyor.
<laughs>
Yani o kadar zaman geçiyor, sıkıntı yok ama başladığı zaman da hemen olsun istiyor. Bunlar sıkıntı.
Bunlar sıkıntı abi. Teşekkürler.
Abi ben teşekkür ederim ya. Çok güzel bir video oldu. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ve eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.